Mürşid-i Kamil tam olarak kimdir?
Arif-i billah demek, Allah'a arif olan, Allah'ı tanıyan. Elbette ki eğer biri arifi billah olursa, Allah'ı tanırsa, daha doğrusu Allah kendini ona tanıtırsa, Resulullah Efendimiz buyuruyordu aleyhissalatü vesselam, Allah kendini sevdiklerine tanıtır. O sevgiyi hak etmiş, Allah'ı sevmiş, sevgisini ispatlamış, Allah'ın sevgisine layık olmuş, o sevilme hakkını kazanmış. Allah onu sever ve kendini ona tanıtır. <clears throat> Eğer Allah kendini bir kula tanıtırsa, o kul arifi billah olursa, kendisine ait hiçbir şeyin olmadığını görmüştür, tatmıştır, yaşamıştır. Bütünüyle, bütün varlığının Allah'a ait olduğunu hem görmüş, hem bilmiş, hem de bunu tatmış, yaşamıştır. Dolayısıyla ona ait bir şey yok. Üzerindeki vücut bir elbise gibi durur. Vücut elbisesidir sadece o. Sadece onun o manevi tarafını Allah'ın zatıyla, sıfatıyla tecellisini perdeliyor. Örtüyor onu. Bir beşer gibi görünüyor. Ama o vücudun arkasında, daha doğrusu elbisenin arkasında zatıyla tecelli eden, sıfatıyla tecelli eden Allah'ın kendisidir. Onun mesela konuşmasını nasıl anlamak gerekiyor? <clears throat> Manevi konuşmasını. Evet, zahiri olarak herkes gibi bir beşerdir. Bir vücuda sahiptir. Yer, içer, yorulur. Ne buyurdu Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam? Ben de sizin gibi bir beşerim. Sevindiklerinize sevinir, üzüldüklerinize üzülürüm. Zahiri olarak bir beşer. Ama o Allah'ın Resulü. Allah'ın vahyini taşıyor. Bununla beraber her ne söylerse söylesin, mutlaka onu Allah'tan söyler. Allah ile söyler. Yanlış bir şey onun ağzından çıkmaz. Her ne söylerse onun bir hikmeti vardır. Her ne söylerse o mutlaka insan için, insanlık için o hayırdır. Her ne söylerse söylesin, o Allah'tan aldığını söyler. Allah ile söyler. Dolayısıyla Tuva'daki ağaç gibidir. Tuva'daki ağaç gibi. Nasıl ki Allah ağaçtan Hazreti Musa'ya hitap ettiyse, ama ağaç ağaçtır. Ama hitap eden nedir, kimdir? Allah'tır. Dolayısıyla onun kendisi için sözünü öyle anlaması gerekir. Mürşidinin sözünü öyle anlaması gerekir. Tuva'daki ağaçtan, yani o bedenden, o vücuttan hitap eden, onu kendisine davet eden Allah'tır. Ama ağaç ağaçtır. O bir beşer.
Ağacı unutmuyoruz. Bununla beraber arifi billah olduğu için onun Allah ile konuştuğunu da nasıl ki kutsi hadiste bütün alimlerimiz bunu biliyor. Kulum kendisine farz kıldıklarımla en güzel şekilde bana yaklaşır. Sonra diğerleriyle, nafilelerle yaklaşmaya devam eder. Nihayet kulum, ben kulumu severim. O sevgiye layık oldu. Nihayet ben kulumu severim. Ben bir kulumu sevdiğimde o kulum benimle görür, benimle işitir, benimle tutar, benimle yürür. Evet, bir de kalbi olurum. Benimle de söyler. Bunu böyle anlamak lazım. Arifi billah budur, mürşid-i kamil de budur. İkisi arasındaki fark, mürşid-i kamil hem arifi billah'tır hem de arifi billah yetiştirmek için vazife almıştır. Mürşid-i kamil.